Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İbn Mes'ud radıyallahu anh'un rivayetine geldik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem utiye bil buraki ferakibehu halfe Cibril'e fesara bihime fekâne izâ ete ala cebelin irtefa'at ricleh ve izâ hebata irtefa'at yedeh. Efendimiz Aleyhisselam'a Burak getirildi. Cebrail Aleyhisselam'ın arkasında arkasında ona bindi Burak'a. Burak o ikisini de taşıdı, götürdü. Bir dağa geldikleri zaman arka ayakları yükseliyor. İnecekleri zaman da ön ayakları yükseliyordu. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Fesara bina fi ardin, Cebrail Aleyhisselam diyor ya da Burak bizi diyor kokan bir yere götürdü. Yani bir yere geldiğimizde kötü kokulu olan bir yere vardık ve dar bir yerden geçti. Sonra bizi geniş ve güzel kokulu olan bir yere bir yerden de geçirdi. Bunun üzerine diyor Cebrail'e dedim ki ey Cebrail, burası neresiydi? Diğer yani bu kokan yer neresiydi? O güzel, hoş olan, yeşillik olan yer neresiydi diye sorunca hoş kokulu yer Cebrail Aleyhisselam da o yerin, ilk yerin cehennemden bir parça olduğunu, bir yer olduğunu, diğer yerin de cennet olduğunu söyledi. Tilke ardun nar ve hâzihi ardul cennet. Kâle fe'eteytu ala raculin kâimin yusalli fekâle men hâzâ ya Cibril ma'ake kâle hâzâ ahûke Muhammedun kâle ferahhabe ve da'a li bil bereketi ve kâle selli ümmetikel yusra. Sonra yine Efendimiz Aleyhisselam anlatmaya devam etti. Ben namaz kılmakta olan bir adamın yanından geçtim. Ey Cebrail, bu kimdir diye sordum. Cebrail bu kardeşin İsa'dır dedi. Sonra yürümeye devam ettik. Aramızdan bir ses işittik derken bir adamın yanına vardık. Yine ey Cebrail, yanındaki kim diye sordu. Cebrail Aleyhisselam bu kardeşin Muhammed'dir dedi. Sonra hoş geldin dedi ve bereketle dua etti. Sonra da ümmetin için kolaylık dile dedi. Ben ey Cebrail bu kimdir diye sordum. Cebrail bu kardeşin Musa'dır dedi. Onun üzerine ben de onun bu kızgınlığı ve yüksek sesliliği kimedir dedim. Cebrail Aleyhisselam Rabbinedir dedi. Ben Rabbine mi diye sordum. Cebrail Aleyhisselam evet, Allah onun bu kızgınlığını bilmektedir dedi. Sonra yürümeye devam ettik.
Bazı parlayan lambalar gördük. Ben ey Cebrail bu nedir diye sordum. Cebrail aleyhisselam bu baban İbrahim'in ağacıdır. Ona yaklaşır mısın dedi. Ben evet dedim ve ona yaklaştık. İbrahim aleyhisselam bizi güzellikle karşıladı ve bereketle dua etti. Sonra Beytül Makdis'e girdik. Peygamberlerin hayvanlarını bağladığı halkaya hayvanı bağladım. Sonra Beytül Makdis'in içine girdim ve peygamberlerle karşılaştım. Allah onlardan kimisinin ismini söyledi, kimisinin de söylemedi. O üçü yani Allahu Teala'nın isimlerini söyledikleri Musa, İsa ve İbrahim hariç onlara namaz kıldırdım. Yani bunların isimlerini فَنَشَرَتْ لِيَ الْاَنْبِيَاء مَنْ سَمَّ اللّٰهُ وَمَنْ لَمْ يُسَمِّ فَصَلَّيْتُ بِهِمْ إِلَّا هَؤُلَاءِ ثَلَاثَةَ Musa ve İsa ve İbrahim. Allahu Teala bazılarının isimlerini söyledi, bazılarını söylemedi. Üç kişi hariç diğerlerinin hepsine ben diyor namaz kıldırdım. Üç tane hani yolda karşılaştığı Musa Aleyhisselam, İsa ve İbrahim Aleyhisselam, onlar hariç diğerlerine namaz kıldırdım buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.